Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size BIST yüzün en iyi büyüyen firmalarından biri olan Koza Altın'la ilgili faaliyet raporunu özet bir şekilde size aktarmaya çalışacağım. Koza Altın elinde yüz yirmi yedi adet arama ruhsatı bulunan bir firma. Size sadece şunu söylemek istiyorum. Bir tane X firmasının altın madeni bulduk diye bir haberi yayınlanıyor KAP'ta ve sadece bu haber üzerine küçük yatırımcı o tarz firmalara öyle bir atlıyor ki ve o hisse öyle bir primleniyor ki aslında burada küçük yatırımcının yapmış olduğu çok yanlış bir durum. Çünkü altın madeni bulundu denildiğinde o altın madenini hemen o firma işletemiyor. O altını hemen çıkaramıyor. Çünkü altın madeni çıkarım süreci bayağı uzun bir süreç. Yani şöyle, altın madeni tamam buluyorsunuz. Altın madenini çıkarmak için gerekli olan izinlerin tamamının alınma süreci bazen iki yıl, bazen on yıl bile sürebiliyor. Ve bu izinlerin alındıktan sonra da hemen yine altını çıkaramıyorsunuz. Çünkü ondan sonra işletmenin yapılması, yani inşaat süreci başlıyor. Altın madeni inşaat süreci de en az bir yıl sürüyor. Yani izinleri alıyorsunuz, sonra inşaata geçiyorsunuz. İnşaat süreci de en az bir yıl sürüyor. Bazen bu tabii ki bir buçuk yıl, iki yıl da sürebilir. Ondan sonra altın madenini çıkarmaya başlıyorsunuz. Yani bir firma ben altın madeni buldum dedikten sonra o altını çıkarmaya başlaması ve altından gelen gelirin bilançoya eklenme süreci belki iki yıl, belki üç yıl, belki beş yıl, belki on yıl bile sürebiliyor. Bu tarz haberler küçük yatırımcıyı yanıltma haberleri bence. Çok dikkatli olmak lazım. Ama Koza Altın'a baktığımızda yüz yirmi yedi adet elinde arama ruhsatı bulunan bir firma. Bu videoda özet bir şekilde ve hızlı bir şekilde Koza Altın'ın faaliyetlerinden bahsedeceğim. Ve ayrıca arkadaşlar kanalda oynatma listesine girdiğinizde burada oynatma listesinde şirketlerin özet faaliyet raporlarını bulabilirsiniz. Ve ayrıca kanalda arkadaşlar uzun vade yatırım hisseleri başlığı altında burada paylaştığım videolardaki firmaları araştırabilirsiniz arkadaşlar. Bu kanalda, bu videolarda size boş bir firma paylaşılmaz. Bu firmalar göreceksiniz Türkiye'nin en iyi büyüyen firmaları arkadaşlar. Bu videoları artıracağım. Daha çok firma var. Yayınlamaya devam edeceğim. Burada videoları izleyip bu firmaları lütfen bir araştırın. Zaten kanalı yeni açtım. Uzun vadede ne kadar haklı olduğumu zaten göreceksiniz arkadaşlar.
Buradaki firmaları hepiniz araştırabilirsiniz. Bu firmalar iki yıl önce, üç yıl önce nerelerdeydi, bugün nerelere geldi? Bunları araştırabilirsiniz arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmadan Koza Altın'ın faaliyet raporunu özet bir şekilde size aktarmaya çalışıyorum. Altın üretiminde önde gelen Türk firması. iki bin yirmi bir yılı ilk altı aylık dönemde yüz otuz beş bin üç yüz seksen yedi ons altın üretimi gerçekleştirilmiştir. otuz Haziran iki bin yirmi bir itibariyle Türkiye genelinde Ege, Marmara, Karadeniz, Orta ve Doğu Anadolu bölgelerinde yüz on üç işletme ve yüz yirmi yedi arama ruhsatına sahiptir. otuz Haziran iki bin yirmi bir itibariyle Koza Altın İşletmeleri A Ş bünyesinde beş adet üretim yapan maden bulunmaktadır. Ovacık'ta yeraltı işletmeciliği, Çukuralan'da yeraltı işletmeciliği, Himmetdere'de açık ocak işletmeciliği yapılmaktadır. Masra'da açık ocak işletmeciliği Ağustos iki bin yirmide tamamlanmış olup yeraltı işletmeciliği devam etmektedir. Bunun yanı sıra Kaymaz projesinde açık ocak üretimi tamamlanmış olup tesis üretimi mevcut stoklarla devam etmektedir. Türkiye'nin kuzeydoğusunda yer alan Ağrı'ya yakın Mollakara projesinde metalurjik test çalışmaları devam etmektedir. Ek olarak Mollakara projesinde temel ve detay mühendislik çalışmalarına başlanmıştır. Batı Anadolu'da Karapınar projesinde fizibilite çalışmaları tamamlanmış ve Koza Altın işletmeleri rezervlerine dahil edilmiştir. Bunlara ek olarak diğer projeler kapsamında Türkiye'de erken arama aşamasından gelişmiş arama aşamalarına kadar uzanan ve iki bin yirmi bir yılında kaynak hesaplamaları tamamlanmış olan on bir arama projesi bulunmaktadır. Araştırmaların çoğunun haritalama ve numuneleme programları devam etmekte ya da tamamlanmış olup sondaj ve jeofizik incelemelerine başlanılmıştır. Buna ilaveten mineralize yatakların yapısının kaynak geliştirmesi için potansiyel olduğuna işaret eden birçok hedef arama sahaları tanımlanmış durumdadır diye belirtilmiş. iki bin yirmi bir yılı ilk altı aylık dönemde yüz otuz beş bin üç yüz seksen yedi ons altın üretilmiş ve bir milyar dokuz yüz yetmiş milyon T L gelir elde edilmiştir. Arkadaşlar, Koza Altın'ın ödenmiş sermayesi yüz elli iki milyon beş yüz bin T L. yüz elli iki milyon ödenmiş sermayeli şirket bir milyar dokuz yüz yetmiş milyon T L gelir elde etmiş. Bu rakamlar çok büyük bir rakamlar. iki bin yirmi Ocak-Haziran dönemi ile iki bin yirmi bir Ocak-Haziran dönemi kıyaslanmış. Gelirler iki bin yirmide bir milyar dört yüz on yedi milyondan bir milyar dokuz yüz yetmiş milyona çıkmış. FAVÖK rakamı sekiz yüz doksan iki milyondan bir milyar altmış dört milyona çıkmış. FAVÖK rakamı da sekiz yüz beş milyondan dokuz yüz seksen bir milyona çıkmış. Zaten burada geçen yıla göre artışlar bayağı iyi olduğu gözüküyor.
iki bin yirmi bir yılı ilk altı aylık dönemde yüz otuz beş bin üç yüz seksen yedi ons altın üretimi gerçekleşmiştir. otuz sıfır altı iki bin yirmi bir itibariyle dört bin yedi yüz dört ons satılmaya hazır altın stoğu bulunmaktadır. iki bin yirmi yılı ilk altı aylık dönemde bir milyar dört yüz on yedi milyon T L olan satış geliri iki bin yirmi bir yılı aynı dönemde beş yüz elli üç milyon T L'lik bir artışla bir milyar dokuz yüz yetmiş milyon T L olarak gerçekleşmiştir. iki bin yirmi bir yılı ilk altı aylık dönemde sekiz yüz beş nokta sekiz milyon T L olan FEVÖK iki bin yirmi bir yılı aynı dönemde yüz yetmiş beş nokta yedi milyon T L'lik bir artışla dokuz yüz seksen bir nokta beş milyon T L olarak gerçekleşmiştir. Arama giderlerinde de şöyle bir artış var. iki bin yirmi yılı ilk altı aylık dönemde kırk üç milyon T L olan arama giderleri iki bin yirmi bir yılı aynı dönemde yüz yirmi iki milyon T L olarak gerçekleşmiştir. Yani şirket arama faaliyetlerini hızlı bir şekilde artırmaya devam ediyor. Arama demek şu demek, aradığın zaman sahayı büyütüyorsun. Yani arıyorsun, altın buluyorsun, mevcut sahanı büyütebiliyorsun veya henüz işletme aşamasında olmayan sahalarda arama yaparak o sahalarda altın bulduğunda o sahalarda da yine izin süreci ve altını çıkarma süreci gibi faaliyetlere hız kazandırmış oluyorsun. Yani arama çalışmalarının artırılması gelecek için çok iyi bir durum. Net dönem karında iki bin yirmi yılı ilk altı aylık dönemde sekiz yüz altmış üç nokta dokuz milyon T L olan net dönem karı iki bin yirmi bir yılı aynı dönemde dört yüz seksen bir milyon T L'lik bir artışla bir milyar üç yüz kırk beş milyon T L olarak gerçekleşirken iki bin yirmi bir yılı ilk altı aylık dönemde kar marjı yüzde altmış sekiz nokta iki olmuştur. Yani kar marjı çok yüksek bir rakam ve çok iyi bir rakam. Nakit akışında da işletme faaliyetlerinden doğan net nakit otuz Haziran iki bin yirmi itibariyle iki bin yirmi yılı ilk altı ay için beş milyar iki yüz otuz üç milyon T L iken bu rakam otuz Haziran iki bin yirmi bir itibariyle iki bin yirmi bir yılı aynı dönem için bir milyar dokuz yüz yetmiş dört milyon T L yani yüzde otuz yedi nokta yedi artarak yedi milyar iki yüz yedi nokta sekiz milyon T L olarak gerçekleşmiştir. Yani kaç tane firmada böyle bir nakit akışı var? Bunu da düşünmek lazım. Altın fiyatlarında gerçekleşen yükseliş sonucunda vergi öncesi kar miktarında iki bin yirmi yılı ilk altı aylık döneme kıyasla altı yüz kırk üç nokta altı milyon T L artış meydana gelmiştir. iki bin yirmi yılı ilk altı aylık dönem ile mukayese edildiğinde iki bin yirmi bir yılı aynı döneme ait sürdürülen faaliyetler dönem vergi gideri iki yüz elli sekiz nokta iki milyon T L'den dört yüz altmış yedi nokta yedi milyon T L'ye yükselmiştir. Halihazırda şirket yatırımları işletmelerden sağlanan nakitle finanse edilmektedir diye belirtilmiş.
Burada iki bin yirmi iki bin yirmi bir kıyaslanmış otuz Haziran itibariyle net satışlar iki bin yirmide bir milyar dört yüz on yedi milyon T L, bu rakam iki bin yirmi birde bir milyar dokuz yüz yetmiş milyon T L oluyor. Faaliyet karı sekiz yüz beş milyondan dokuz yüz seksen bir milyona çıkmış. FAVÖK rakamı sekiz yüz doksan iki milyondan bir milyar altmış dört milyona çıkmış. Net dönem karı sekiz yüz altmış üç milyondan bir milyar üç yüz kırk dört milyona çıkmış. FAVÖK marjı da yüzde altmış üçten yüzde elli yedi nokta dörde düşmüş. Cari oran on bir nokta dokuzdan dokuz nokta bire, likidite oranı on bir nokta birden sekiz nokta beşe, nakit oranda on birden sekiz nokta dörde düştüğü görülüyor. Türkiye altı bin beş yüz ton altın potansiyeline ve altı yüz elli ton civarında altın rezervine rağmen yılda otuz kırk ton arası altın üretmekte ve talebin karşılanabilmesi için de yaklaşık olarak iki yüz ton altın ithal etmektedir diye raporda belirtilmiş. Burada da işletmelerle ilgili bilgi paylaşılmış Koza Altın'la ilgili. Burada Ağrı'da Mollakara projesi, Gümüşhane'de Masra projesi, Kayseri'de Himmetdede projesi, Eskişehir'de Kaymaz, İzmir'de de Ovacık, Bergama ve Çukuralan projeleri belirtilmiş. Koza Altın bünyesinde beş adet üretim yapan maden bulunmaktadır. Ovacık'ta yeraltı olan işletmeciliği, Çukuralan'da yeraltı ocak işletmeciliği, Himmetdede'de açık ocak işletmeciliği, Masra'da yeraltı işletmeciliği devam etmektedir. Kaymaz madeninde açık ocak işletmeciliği tamamlanmış olup tesis üretimi mevcut stoklarla devam etmektedir. Proje kapsamında açık ocak işletmeciliği yapılan bölgede arama sondajları ve rezerv çalışmaları devam etmektedir diye belirtilmiş. otuz Haziran iki bin yirmi bir itibariyle şirketin Türkiye genelinde Ege, Marmara, Karadeniz, Orta ve Doğu Anadolu bölgelerinde yüz on üç işletme ve yüz yirmi yedi arama ruhsatı bulunmaktadır. Fizibilite projesi kapsamında Türkiye'nin kuzeydoğusunda yer alan Ağrı'ya yakın Mollakara projesi vardır. Buna ilaveten şirket mülkleri kapsamında Türkiye'de erken aşamadan gelişmiş arama aşamalarına kadar uzanan ve hala hazırda şirketin arama faaliyetleri Ovacık, Mastra, Kaymaz, Çukuralan, Diyadin, Himmetdede, Narlıca, Kıratlı, Kubaşlar, Aslantepe ve Karapınar projesi sahalarında arama alanlarında kaynakların genişletilmesine odaklanmıştır. iki bin beş yılı Mart ayından bu yana iktisaplar, arama faaliyetleri ve altın fiyatlarındaki artışlardan dolayı hem kaynak hem de rezerv miktarları başarılı bir şekilde artırılmış bulunmaktadır. otuz bir Aralık iki bin yirmi itibariyle toplam ölçülmüş ve belirlenmiş kaynak üç nokta bir milyon ons, potansiyel kaynak miktarı beş nokta üç milyon ons ve görünüre ve muhtemel rezerv iki nokta bir milyon ons olarak hesaplanmıştır. Koza Altın İşletmeleri A Ş İleri aşamalı birçok arama projelerine sahip olup kaynaklarının yarısından fazlası potansiyel malzemeden oluşmaktadır. Bu nedenle kaynaklar üzerinde ekonomik değerlendirmelere imkan tanıyarak arama programlarını devam ettirmek ve potansiyel kaynağı daha yüksek güvenilir ölçülmüş ve belirlenmiş kategoriye çevirebilmek için şirket otuz beş sondaj ekipmanı kullanmaktadır diye belirtilmiş raporda. iki bin yirmi bir yılı Haziran ayı sonu itibariyle Koza Altın İşletmeleri A Ş'de çalışan sayısı iki bin altı yüz kırk sekizdir. Burada da otuz Aralık iki bin yirmi otuz Haziran iki bin yirmi bir kıyaslanmış. Dönem varlıklar altı nokta dört milyardan yedi nokta sekiz milyara çıkmış. Duran varlıklar bir milyar dokuz yüz yetmiş iki milyondan iki milyar yüz seksen üç milyona çıkmış. Şirketin toplam varlıkları sekiz nokta üç milyardan yaklaşık on milyara çıkmış. Kısa vadeli yükümlülükler altı yüz on dört milyondan sekiz yüz altmış bir milyona, uzun vadeli yükümlülükler iki yüz üç milyondan iki yüz otuz bir milyona çıkmış. Şirketin öz kaynakları yedi milyar beş yüz altmış üç milyondan sekiz milyar dokuz yüz beş milyona, toplam yükümlülükler ve öz kaynakları da sekiz nokta üç milyardan yaklaşık on milyara çıktığı görülüyor. Son olarak da size aktaracağım bilgi bir Ocak otuz Haziran iki bin yirmi ile bir Ocak otuz Haziran iki bin yirmi bir arasında şirketin esas faaliyet karı sekiz yüz beş milyondan dokuz yüz seksen bir milyona çıkmış ve şirketin dönem sonu itibariyle nakit ve nakit benzerleri de beş milyar iki yüz otuz üç milyondan yedi milyar iki yüz yedi milyon T L'ye çıktığı görülüyor. Bu videoda şahsi olarak söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Koza Altın ile ilgili faaliyet raporunu özet bir şekilde size aktarmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.